Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selda. Bugün sizlerle Temmuz ayı okuma planımı paylaşmak istiyorum. Haziran ayı çok güzel bir ay olarak geçti benim için okuma anlamında özellikle. E, iş anlamında çok yoğundu. Onu hemen kenara <laughs> bırakıyorum. E, büyük oranda geçen ay planladığım kitapları okudum. İki tane kitabım kaldı. Bir tanesi yetişmeyecek. O yüzden onu zorlamayacağım. Temmuz ayına eklerim onu. Ama bu listede de hiç paylaşmayacağım zaten. E, Kumru ile Kumru'yu okuyamadım bu ay. Onu Temmuz ayında okurum diye tahmin ediyorum. Ee, onun haricinde çok güzel kitaplar okudum. Artık Haziran ayında e, güzel güzel konuşuruz yorumları en azından. E, bu ayda kendime yine okumak için on tane kitap seçtim. Ama tabii ki de bu on kitap e, on olarak kalmaz diye düşünüyorum. Hep az seçmeye çalışıyorum ama maalesef <laughs> olmuyor. En az on yani. Arkaya elediğim bir sürü kitap attım şu anda. E, Kaktüs Kitap Kulübümüzün bu ayki e, Dünya Klasikleri bölümünde biz Tüfek Mikrop Çelik'e Haziran ayında başladık. Temmuz ayında devam edeceğiz. O yüzden onu göstermiyorum. Dünya Edebiyatları Turu bölümünde ise Natsume Soseki'den Gönül isimli bu kitabı okuyacağız. Bu kitabı çok merak ediyorum. Ben bu kitabı öne <laughs> almak için de çok uğraştım ama şey yapmak istemedim. Grubun tabii ki de düzenini bozmamak için sabırla bekledim bu ayın gelmesini. Çok merak ettim. Kitaplardan birisi Soseki'den ben daha önce e, Madenci'yi okudum fakat Madenci Soseki kitaplarında böyle ayrı bir yerde tutulan bir kitapmış. Ben bunu bilmiyordum maalesef. E, çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim o yüzden o kitabı. E, bir de Storytel'de Küçük Bey'i dinledim. O da güzel bir şeydi, romandı. Kısa bir roman zaten. Onu da sevmiştim ama en çok Gönül'ü merak ediyorum. Bu ay okuyacağım bu kitabı. Japon edebiyatına bu ay konuk oluyoruz. Diğer okumak istediğim kitap ise Buzzati'den Tatar Çölü. Bu ay birazcık benim için yeni yazarlarla tanışma ayı oluyor. Buzzati ile daha önce hiç tanışmadım. Bu kitabıyla birlikte tanışacağım. Aynı zamanda bu kitabı Müge ile birlikte okuyacağız. Müge'nin şu an bundan haberi yok. Birazdan kendisi gelecek ve e, bunu <laughs> öğrenmiş olacak. E, ben bu kitabı çok oldu alalı ama bir türlü e, fırsat bulup okuyamamıştım. Çok güzel yorumlar gördüm bu kitapla ilgili. Bir sahaf alışverişinde de kitabı sahafta görünce Müge'ye dedim ki al bunu beraber okuyalım. Bu şekilde bu ay Tatar Çölü'nde okuyacağız. Ee, diğer okumak istediğim bu ay kitap Aziz Nesin'den Şimdiki Çocuklar Harika isimli bu kitap. Aziz Nesin'den ben daha önce Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz'ı e, okuduğumu hatırlıyorum ama böyle yarım yamalak hatırlıyorum. O yüzden onu da tekrar okumayı düşünüyorum zaten. Ama bir başlangıç yapmak istedim. Sahaftan takasla almıştım ben bu kitabı. Sahaftaki beyefendi bu kitabı önermişti zaten. Okullarda da çok fazla isteniyor. Genelde e, or, hani öğrenciler gelip alıyor bu kitabı diye söylemişti. Merak ettim bakalım e, nasıl bir romanmış. E, diğer okumak istediğim kitap ise Agota Kristof'tan Büyük Defter.
Ee, Kanıt ve Üçüncü Yalan. Bu bir üçleme. Y K'ya bunu tek bir şekilde, tek bir kitapta basmış. Çok da iyi yapmış bence. Bu kitabı ben Melikşah'ın İş Sanat'taki Hayatımın Listesi programında Serkan Keskin'in hayatının kitabı olarak gördüm. O yüzden çok merak etmiştim. Yakın zamanda da İpek Dadakçı okudu bu kitabı. O da çok övgüyle bahsetti. O yüzden çok merak ediyorum. Basımı yoktu. Basımı olduğu gibi ben de aldım. Merakla okuyacağım kitaplardan birisi bu da. Diğer okumak istediğim kitap ise Hermann Hesse'den Bozkırkurdu. Ben Hermann Hesse'den daha önce Siddhartha'yı okumuştum. Siddhartha'nın biraz aurası farklıydı açıkçası. O yüzden ben o kitap bana biraz ağır geldi gibi hissetmiştim. Yani net <laughs> konuşmak gerekirse. Evet, güzel bir kitaptı. Sorguladığı bazı konular itibariyle de hoşuma giden bir kitaptı. Ama e, tam olarak idrak edemediğimi düşünüyorum. O yüzden belki ilerleyen zamanlarda tekrar okurum. Bu kitabı da Özgün çok önerdi. E, yakın zamanda yine Nesrin Hoca da okudu. Nesrin Hoca da çok önerdi bu kitabı. O yüzden e, ben de çok merak ettim. E, Büyük Defter ve işte Agatha Christoph'un kitaplarını alırken bunu da ekledim ve e, bu ay okumak istiyorum. Çok merak ediyorum bu kitabı da. Diğer okumak istediğim kitap ise e, Saç Örgüsü. Bunu da sanırım YouTube'daki iki, birinci ya da ikinci alışveriş videomda paylaşmıştım. E, kadın hikayeleri okumayı seviyorum. Bu kitapta çok sevilen bir kadın hikayesiydi. Öyle hatırlıyorum. E, o yüzden merak ettiğim için bu ay okuma listeme dahil ettim. Şöyle tekrardan göstereyim. Çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir okuma olacak. Buradan sonra da dört tane Türk yazarımız var. Ben bu ay önce şeyi göstereyim. Ee, Sabahattin Ali'den Sırça Köşkü okuyacağım. Ee, biliyorsunuz ki Sabahattin Ali okumaya e, bayılıyorum. Geçen ay e, İçimizdeki Şeytan ve Değirmen'den sonra Sabahattin Ali'nin kalan kitaplarını da aldım ve hepsini sırayla okumayı düşünüyorum. Külliyatını tamamlamayı düşünüyorum. Kalemine hayranım çünkü. E, bu ayki listeme de Sırça Köşkü dahil ettim. E, buradan sonrasında ise bu ay yeni tanışacağım Türk yazarlar var. Ben Sabahattin Ali ile ilgili okumalar yaparken bana Sait Faik Abasıyanık'ın da öykülerinin çok iyi olduğu söylenmişti. O yüzden Sait Faik'ten de bu ay listeme Lüzumsuz Adam'ı dahil ettim. Ee, aynı zamanda şu an e, kitaplığımda da dört tane falan şey Sait Faik var. Onları da her ay okuma listelerime dahil ederek e, yine külliyatını tamamlamak istediğim yazarlardan birisi. Çok merak ediyorum. Bu ay tanışmış olacağız. E, diğer yine tanışmak istediğim yazar ise Selçuk Baran. Selçuk Baran'dan Yelkovan Yokuşu'nu bu ay listeme dahil ettim. Selçuk Baran'la ilgili de Aslında ben Avukat Okur Semih'ten, e, o çok güzel Selçuk Baran <laughs> okuyor. Ondan tavsiye istedim. Hani hangi kitabıyla başlayayım diye. Ben Tortu'yla başlamıştım. Öykü kitaplarından zaten başlamayı düşünüyordum ama hani e, tavsiye edebileceği bir kitap var mı diye sordum. Tortu da bende var zannediyordum. İyi tamam ben de onunla başlayayım o zaman dedim ama yokmuş. Yelkovan Yokuşu'yla <laughs> başlayacağım. Umarım iyi bir başlangıç olur. Ee, Selçuk Baran e, bu arada e, adı yani şöyle e, hak ettiği değeri görmemiş bir kadın yazar olarak genelde bahsediliyor. Okuyan arkadaşlar da bunu e, çok fazla söylüyorlar. E, ama ben artık e, fazlaca gündeme geldiğini ve e, birçok okurun da haberdar olduğunu düşünüyorum. Bu camianın açıkçası en iyi yanlarından birisi de bu. Kesinlikle böyle kıyıda köşede kalmış yazarlarımızın da tanınması için e, teşvik etmek gerçekten çok e, iyi ve gerçekten yazarların da hak ettiği değeri görmesini sağlıyor. Bu şekilde Selçuk Baran'dan da e, kitabımızı dahil ettik ve son olarak Temmuz ayına, <laughs> yaz günlerine bir Tezer Özlü dahil ettim. Ben Tezer Özlü ile hiç tanışmadım. Çocukluğun Soğuk Geceleriyle e, bu ay tanışacağım. Tezer Özlü evet karamsarlığıyla e, ünlü bir yazarımız. Fakat ben e, çok etkilenmem böyle şeylerden. Okumak daha doğrusu etkilenmez. Evet o psikolojiye girersiniz ama zaten bir saat içerisinde bir vurur geçer diye <laughs> düşünüyorum. Umarım öyle olur. Umarım kalıcı bir etki bırakmaz. Çok merak ediyorum. O yüzden bu ayki listeme de dahil ettim. E, bu ay yine dediğim gibi on tane kitap seçtim ama arka tarafta okunmayı bekleyen ve bu ayı aslında dahil ettiğim ama sonra Selda azalt <laughs> bence dediğim kitaplar var. Onlarla da yine devam ederim. Şu şekilde de göstermiş olayım. Hepsini çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir ay bizi bekliyor olacak. Sıcaklarla da baş etmeye <laughs> başlayacağız yavaş yavaş. Sizin Temmuz ayı okuma planınız nasıl ve var mı bir planınız? Yorumlarda görüşürsek sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.